Bir bana bunu yayının başından beri ısrarla Feyzullah aç diyor. Feyzullah ne acaba?
Ya, ya, Feyzullah. Ya.
Hiç dinlemedim.
Un kapanında 500 mangra şoför doğurmuş Feyzullah. Askeri gitmiş sabunda.
Bunda küfür varsa yalnız yayınımız banlanır. İnşallah yoktur.
Tersi kamu yırtar. Alexander Sik sallandır in.
<gasps> Terbiyesiz. Benim takipçilerime kötü örnek olma. Gerçekten ama ya böyle şey birazcık bu tarz küfürlü şarkılar dinlediğiniz zaman sizin de ağzınıza illa takılıyor yani. Bak herkes açma demiş. Ya sizi yerim. Neyse tamam, ben sesini kısıp kısıp dinledim. Hiçbir sıkıntı yok. Yani. Çok mu masumum sanki? Anne. Ben böyleyim galiba, birazcık şeyim. Hadi bakalım. Hani bir de böyle hiç tedirginlik de yok. Her şeyi yapıyorum böyle. Sütü nasıl tek atıyorum? Sütü. Sütü yalnız. Oğlum dış vış vış yazmış. <laughs> Bak random atınca siz benim de gülesim geliyor. Şimdi ben size çok tatlı tatlı daha şarkılar açabilirim. Ben size tatlı bir şarkı açayım mı? Bak şimdi. Geliyor. Geliyor. O tatlı şarkıyı şimdi size açıyorum.
Sabah kalktım. Bugün yine çok geç kaldım. Saçımı yaptım. Güneş parlar harika.
Bunu yeniden alabilir miyiz? Sesini açıp dinlemek istiyorum. Çok güzel bir şarkı çünkü.
Sabah kalktım.
Yeniden alıyoruz. Bir dakika.
Bugün yine çok geç Saçımı yaptım.
Kaldım. Güneş parlar harika. Nerelere düştük ya? Bir dakika. Sabah kalktım.
Bugün yine çok Saçımı yaptım.
Yanlış söyledim. Dur. Sabah kalktım.
Bugün yine çok geç
kaldım. Saçımı yaptım. Güneş parlar harika.
Dışarı çıktım.
Dışarı çıktım. Nasıl ses o? Ümit teşekkür ederim.
Arkadaşlar beni bekler. Neyse bak onları ses tonunda söyleyeceğim bak şimdi. Sabah kalktım.
Bugün yine
Ama hep karıştırıyorum. Saçımı yaptım.